Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 dakikada yapabileceğiniz, aniden misafirleriniz geldiğinde hazırlayabileceğiniz pratik kabartma tozlu poğaça tarifiyle geldim. Öncelikle bu şekilde kabıma yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. 1 su bardağı da yoğurdumu ekliyorum. Çok pratik oluyor arkadaşlar. Mayalanma derdi olmadan yapabileceğiniz kolay bir tariftir. Bir yumurta akını ekledim. Tam tarifleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. 1,5 paket kabartma tozu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. 1,5 tatlı kaşığı toz şeker. Güzelce karıştırıyorum. Bu malzemelerimi ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı da sirke ekliyorum. Poğaçam kıyır kıyır oluyor dışı. İçi yumuşacık oluyor. Sirke tadı gelmiyor arkadaşlar. Endişe etmenize gerek yok. Ben üzüm sirkesi kullandım. Evde üzüm sirkesi vardı. Üzüm ve elma fark etmiyor arkadaşlar. Evde hangi sirkeniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Yavaş yavaş ununu ekliyorum. Öncelikle 2 su bardağını ekledim. Biraz daha karıştırdım. Toplamda 3 su bardağı un kullandım ama kontrollü kontrollü eklemekte fayda var arkadaşlar. Çok böyle sert bir hamur olmayacak. Ele yapışır bir kıvamda hamur olacak. Poğaçalar genelde ele yapışacak arkadaşlar. Siz elinizi yağlayıp ona şekil vermeye özen gösterin. Sert poğaça kabarmaz, içi hamur kalır ve gerçekten istediğiniz sonucu almazsınız. Poğaça hamuru her zaman için biraz daha ele yapışan bir hamur olacaktır. İşin bu noktasında artık elimle yoğuruyorum çünkü anlamam lazım ne kadar un kullanmam gerektiğini. Yavaş yavaş ekliyorum zaten. Hemen kenarını, köşesini güzelce temizledim. Hemencik oluyor zaten. Hemen kıvam alıyor. Hiç sizi yormuyor. Pamuk gibi bir hamur oluyor arkadaşlar. Bakın güzelce evire çevire yoğurdum hamurumu. Siz de yaparken özenle yapmayı sevin yani. Mutfağı sevin. Özenle yapın her şeyinizi. O zaman her şey çok lezzetli olacaktır.
Güzelce yoğurduktan sonra arasına beyaz peynir koyup normal klasik poğaça hamuru şekli verdim. Üzerlerine yumurta sarısını sürüp fırına gönderiyorum. Ben öncesinde fırını ısıtmıyorum arkadaşlar. Biraz hamur dinlenmiş oluyor. Bilmiyorum, ben önceden açmıyorum fırınımı. Kimisi bunu onaylıyor, kimisi bunu onaylamıyor. Ama ben önceden açmadığım için bana poğaçalarım o süreçte de böyle biraz dinlenmiş oluyor. Daha mayalanmış oluyor ya da hamurum özleşmiş olduğunu düşünüyorum. Aniden pişmiyor, yani yavaş yavaş pişiyor her şey. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta sarılarını sürdükten sonra ben üzerine çörek otuyla susamı bir kullandım. İster sadece susam, ister sadece çörek otu kullanın. Siz nasıl tercih ederseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Fırına gönderdim. Bakın yarım ölçekten ne kadar poğaça çıktı. Bir de bunların kabaracak böyle. Yani dolu dolu görünecek. Evet, son hali bu şekilde oldu. Gerçekten efsane oldu. Eğer siz de tarifi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde pratik tariflerin gelmesini istiyorsanız beni takipte kalın. İyi günler, iyi seyirler.